Herkese selam. Bu videoda feminizmin liberalizmle nasıl kesiştiğini ve bu iki düşünce sistemi arasındaki karmaşık ilişkiyi inceleyeceğiz. Liberalizm, bireysel özgürlüklerin ve hukukun üstünlüğünün savunulması üzerine kurulmuş bir ideoloji olarak bilinir. Ancak bu teorik çerçeve toplumsal cinsiyet eşitliği mücadelesinde nasıl bir rol oynuyor? Bu sorunun yanıtını arayacağız. Liberalizm, aydınlanma çağının bir ürünü olarak bireyin özgürlüğünü en yüksek değer olarak kabul eder. Bu düşünce sistemi bireylerin eşit haklara sahip olduğu, özgürlüklerinin korunması gerektiği ve hukukun bu özgürlükleri güvence altına alması gerektiği fikrine dayanır. Ancak liberalizmin bu güçlü bireyci yaklaşımı toplumsal cinsiyet eşitliği bağlamında bazı zorluklar doğurabilir. Liberalizmin temel ilkeleri bireylerin kamusal alanda eşit fırsatlara sahip olması gerektiğini savunur. Örneğin liberal düşünce kadınların da erkekler gibi oy kullanma, eğitim alma ve çalışma hakkına sahip olması gerektiğini ileri sürer. Bu tarihsel olarak kadın hakları mücadelesinde önemli bir adım olmuştur. Ancak bu çerçeve özel alan, yani ev içi yaşam ve aile ilişkileri söz konusu olduğunda ne kadar yeterli? Feminist düşünürler liberalizmin kadınların özel alanda maruz kaldığı baskılara karşı duyarsız olduğunu ileri sürer. Örneğin liberalizm bireyin özgürlüğünü savunurken kadının ev içi emeği, bakım hizmetleri gibi özel alanlara sıkışıp kalmasını yeterince eleştiremez. Kadınların evdeki emeği genellikle görünmez ve değersiz olarak kabul edilir. Bu da kadınların toplumsal cinsiyet rollerine hapsedilmesine yol açar. Liberalizmin özel alanı kamusal alandan ayrı tutma eğilimi toplumsal cinsiyet eşitliği mücadelesinde bir engel olarak görülür. Bu durum liberalizmin sadece kamusal alanı dikkate aldığı ve özel alanda yaşanan eşitsizlikleri göz ardı ettiği eleştirilerine neden olmuştur. Yine de liberalizm feminizm için önemli katkılar sunmuştur. Kadınların hukuki haklarının tanınması, bireysel özgürlüklerinin güvence altına alınması ve kamusal alanda eşitlik talebinin savunulması liberalizmin feminizme sunduğu değerli araçlardır. Kadınların oy hakkı kazanması, eğitim ve iş hayatına katılımı liberal ideolojinin bir sonucu olarak değerlendirilmiştir. Ancak toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasında liberalizmin sınırlarını da kabul etmek gerekir. Feministler kadınların özgürlüğünün sadece kamusal alanda değil, aynı zamanda özel alanda da güvence altına alınması gerektiğini savunur. Bu noktada liberalizmin bireyci yaklaşımı toplumsal cinsiyet eşitliği mücadelesinde yetersiz kalabilir.
Liberalizm ve feminizm arasındaki bu karmaşık ilişkiyi anlamak, toplumsal cinsiyet eşitliği mücadelesinde hangi araçların kullanılabileceğini belirlemek açısından önemlidir. Liberalizmin sunduğu bireysel özgürlükler, feminizm için değerli olsa da toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasında tek başına yeterli olmayabilir. Bir sonraki videomuzda feminizmin sosyalizmle olan ilişkisini detaylandıracağız. Ondan sonraki videomuzda da komüniteryenizm ve feminizm arasındaki ilişkiye bakacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Pallas Kedisi'ni takip etmeye devam edin.